Merhabalar. Efsane lezzetli mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yıl geliyor. Yeni yıl gelirken biraz pasta poğaça ağırlık vermek istedim. Size güzel bir böyle kat kat olan bir poğaça yapacağım. Tarifi vereceğim. Siz de mutlaka deneyin. Evet, malzemelerine bakalım. Burada bir yemek kaşığı mayayla ılık sütü, birazcık süt koydum. Mayayı önceden 10-15 dakika önce mayaladım. Unum var. 2 yemek kaşığı margarin, terem margarin. 2 su bardağı zeytinyağım var. Birisini yoğururken içine koyacağım. Yarısını yoğurduktan sonra 1 kaşık mayonezim var. 1 kaşık mahlep, 2 tane vanilin, 1 litre su, un. Bu kadar. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Evet. 1 litre sütümü ilave ediyorum. Sütümü ılık yaptım. Bu yani benim ölçüm. Siz daha az olsun isterseniz 2 bardak sütle de yapabilirsiniz. Unumu sürekli eliyorum. Elenmiş un daha böyle kabarık ve güzel oluyor. Evet, yeterli olmayacak çünkü unum. Unu hamurun kulak memesine kıvamında olacak. Onun için kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben zaten gösteriyorum. Çok güzel bir poğaça. Çok da lezzetli oluyor. Bayatlamıyor. Şimdi bazılarınız merakla şey diyorlar. Yani mayonezi neden kullanıyor? Mayonez çünkü bayatlamasını önlüyor. Yani istediğiniz birkaç hafta tazeliğini koruyor. Onun için bir kaşık mayonez koyuyorum. Evet, 2 yemek kaşığı tuzum var çünkü bu benim kıvamım. Bir bardak zeytinyağı. Evet. Bir bardak zeytinyağım var. 3 tane yumurtam.
Evet. 3 adet de yumurtam var. Yoğuralım. Bakın şimdi hamuru yoğurunca bir 10 dakika bekleyecek. 10 dakika bekledikten sonra tepsiyi yapacağım. Sonra kabarana kadar tepside bekleyecek. Evet sevgili hanımlar ve beyler, hamurum kıvama geldi. Şimdi ayırdığımız zeytinyağı var ya, zeytinyağı buna döküyorum. Kalan yarım bardak zeytinyağımı. Buna güzel bir şekilde yedireceğim. Bakın bunu güzelleştiren zaten sonradan koyduğum bu yağdır, bunun katlığını veren. Bir nevi kete hamuru gibi düşünün. Yapınca o kadar güzel oluyorlar ki siz de göreceksiniz. Pofidik pofidik böyle kabarık kabarık. Evet. Hamurlarımızı 10 dakika beklettim. Şunu şöyle çekeyim. Şimdi bunları böyle simit gibi hem yapıyorum hem kıvırıyorum bakın. İki taraftan. Bir o taraftan bir o taraftan. Ucunu katlıyorum. Yağlı kağıdıma. Bakın. Yumaklarımdan böyle önce uzun yapıyorum. Sonra kıvırıyorum. İkisini iki tarafa. Görüyor musunuz? Şeklini ve sonra tekrar yapıyorum. Bu ucunu içinden yukarıya çeviriyorum. Gördüğünüz gibi. Yani birazcık gül şeklini alıyor. Çok zevkli. Yapması da çok zevkli. Yemesi de çok zevkli. Emin olun çok beğeneceksiniz. Çünkü öyle bir kabaracak ki bu ne zaman tamamen kabardıktan sonra yarım saatten fazla bir süre sonra fırına süreceğim. Üzerine Bir kaşık pekmez, 3 tane yumurta sarısı yaptım. Bol susamlı süreceğim. Fırından çıktıktan sonra tabii ki efsane poğaçamı o zaman göstereceğim size. Görüyorsunuz. Tepsilere fazla sıklaştırmıyorum çünkü çok fazla kabardığı için bunun kabarışını da göstereceğim size. Hamuru gerçekten yumuşak bir hamur. Akışkan değil ama yumuşak bir hamur. Evet. Tepsiye al. Şimdi yumurtalarını sürelim. Pekmezi yani herkes biliyor bunu. Aslında rengi güzel kızarsın diye bir kaşık pekmez ben ilave ediyorum. İstemeyen sade yumurta, zeytinyağı azıcık onunla da yapabilirler. Hanımlar, beyler, yılbaşı geliyor. Mutlaka deneyin. Evet. Susamını da atalım. Emirciğim, evet güzel gözüküyorlar değil mi?
Hem de nasıl?
Sen de çok sabırsızlanıyorsun. Ah anneannem hamuru verse de bir de ben yapsam. Bakın güzelce. Evet gördüğünüz gibi. Şimdi fırına gönderelim bunları, kızarsın. Kızarsın, öyle bulup görüşelim. Evet gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar. Bakar mısınız? Birazını peynirli yaptım. İsteyen peynirli de yapabilir. Başka içine kıyma falan da koyabilirler.
Evet, hanımlar ve beyler, bir efsane mutfağımın daha sonuna geldim. Bana ayırdığınız zaman için çok teşekkür ediyorum. Yeni lezzetlerde buluşmak üzere. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Güzel yorumlar yapıyorsunuz. Beğeni tuşuna basmayı sakın unutmayın. Bakıyorsunuz ama beğeni tuşuna basmıyorsunuz. Üzülüyorum. Evet, yeni lezzetlerde tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın.